Tebareke'nin bir ismi Münciye'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle isim verdi ona. Tirmizi hadisinde geçiyor. Vesaire hadis-i şeriflerde geçiyor. Feynel mani'a, feynel münciye, engelleyicidir, koruyucudur, kurtarıcıdır diyor. E şimdi kabir azabından kurtarıyorsa dünya azabından haydi haydi kurtarır. Onun için alimler demişler, İbn Hacer Heytemi de bunu zikrediyor. Daha çok kitapta gördüm. Yani bir insan ayın başındaki ilk gecede Tebareke okursa, Tebareke otuz ayet, ayda otuz gün, yani yirmi dokuz olsa bile fazlası var, eksiği yok yani Tebareke'nin ayetlerinin. Her bir ayet bir günün azabından, belasından kurtarıcıdır. Onun için her gece okuyamayanlar bile mutlaka ayın ilk gecesi okusun. Ayın ilk gecesi, hem de bu sene tabii yıl, yılın da ilk gecesi tabii bu önümüzdeki ay yılbaşı olduğu için efendim e, Mülk suresini, yani Estaizu billah, Bismillah, Tebârekellezî biyedil mülk diye başlayan sureyi mutlaka birbirimize tavsiye edelim. Çünkü Tebareke okunduğunda sekinetler, feyizler, bereketler, yatışmalar, huzurlar nazil olur Allah tarafından. Bu sure bir ayın günleri sayısınca otuz ayet olduğundan her bir ayeti hilal görüldüğünde e, okuyan için kendisini okuyan kişi o ay boyunca her bir gün gelecek felaketlerden muhafaza eder diyor. Bak ben burada kaynak vermişim.